Didim Akbük'ten yeni bir villa turundan herkese merhabalar. Bugün sizlere yine kelepir fiyata üç artı bir triplex havuzlu site içerisinde denize sadece bir kilometre uzaklıkta Akbük'te görüp görebileceğiniz en geniş triplex villasını tanıtacağız sizlere. Fiyat olarak da en uygunu diyebilirim. Fiyatımız ne peki? Fiyatımız yedi milyon. yedi milyondan da bir cüzi bir miktar pazarlığımız mevcut. Sizlere havuz başından başlamak istedik. Şu an bulunduğumuz alan gayet ideal bir şezlong alanımız burada mevcut. Barımız ileriki zamanlarda yönetim tam oturduktan sonra yine karşıda da barımız mevcut. Çocuk havuzumuz burada mevcut. Olimpik bir havuz diyebilirim sizlere arkadaşlar. Denize sadece bir kilometre uzaklıktasınız. Yaz kış oturuma uygun. Kat mülkiyetli, iskanında herhangi bir sorun sıkıntı olmayan triplex, en geniş triplex villayı tanıtıyoruz sizlere arkadaşlar. Gelelim şimdi sizlere tanıtacağımızın villanın hemen yanına. Şuradan hemen bahçe alanımız buradan başlıyor. Burada gördüğümüz bahçe alanı hepsi sizlerin olacak arkadaşlar. Burada da iki villanın burada gördüğünüz mesafenin tam ortası da aynı şekilde bu alanda, yeşil alanda sizlerin olacak diyebilirim arkadaşlar. Tabi ortak kullanım ama böyle biliyorsunuz burada. Gelelim şimdi villamızın içine. Villamıza buradan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. İleriki zamanlarda dilerseniz burayı da cam mekan yapıp yine kış bahçesine çevirebilirsiniz. Dışarıda muazzam bir rüzgar var arkadaşlar. Dilersen hemen şöyle gel, salonu göster abi sana zahmet. Evet, şu anda bulunduğumuz alan salon alanımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boya badanası yapılmış. Tabii kısmi az da olsa bir tadilatlık bir iş var. Elektriksel diyebilirim. Mesela şurada bur-, burada küçük bir masrafımız var diyebilirim. Salon alanına baktığımız zaman yirmiye kırk burada seramikler tercih edilmiş. Asma tavanda gömme led spot aydınlatmaları mevcut. Burada hemen doğu tarafına bat özür. Burada hemen batı tarafına bakan pencerelerimiz, çok daha geniş bir salon alanımız burada mevcut. Televizyon ünitesi için gördüğünüz gibi burada tesisatımız hazır arkadaşlar. Gelelim şimdi mutfak alanımıza. Ayrı mutfak havasında güzel bir mutfak alanımız mevcut burada. Bütün beyaz eşyaların yeri de burada hazır. Buzdolabımızın gelecek alan burada, bulaşık makinesi, set üstü, fırın yeri, bir de evi geleceği alan burada. Davlumbaz yeri olarak da burası ayrılmış arkadaşlar. Bu villanın bir diğer avantajı ne? Çok güzel yerden terası, balkonu, bir de normal terasının olması. İleriki zamanlarda dilerseniz şu alanı da cam mekan yapıp yine mutfak alanı olarak da düşünebilirsiniz. Herhangi bir masraf, çok fazla masraf istemeyen bir villa burası arkadaşlar. Korkuluklarımızı görebiliyorsunuz. Burada cam korkuluklar tercih edilmiş. Gelelim şimdi alt katta bir de bir tane Bir tane genel kullanım W C'miz mevcut. Şöyle dilersen göster ufaktan. Tabi bunları dilerseniz ileriki zamanlarda değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu alanda yine bir kiler niyetine kullanabileceğiniz bir alan burada. Aslında çamaşır makinesi için orada gördüğümüz gibi bir tane tesisatımız, orada tesisatımız hazır. Gelelim şimdi ikinci katımıza. İkinci katımızda iki tane oda, bir tane genel kullanım W C banyo, yine iki tane de çok büyük balkon alanımız burada mevcut arkadaşlar. İlk odadayız. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Hemen burayı da avize olarak düşünebileceğiniz bir tane burada sistemimiz hazır. Karşıda televizyon için ünitemizi gelecek alan tesisatımız tam karşıda. Buradan da yine batı tarafına bakan bir tane penceremiz mevcut arkadaşlar. Şöyle köşeye, tam köşeye geçersen sana zahmet. Televizyon için gelecek alanımız burada dedik. Burada iki odanın paylaşabileceği bir balkon alanımız mevcut arkadaşlar. Gelelim şimdi genel kullanım W C banyomuza. Şöyle içeri girmene gerek yok abi. Direkt oradan sadece sana zahmet çek. Tabi banyonun elden geçmesi gerekiyor diyebilirim. Dilersen gel orayı da gösterdiysen bu odayı çocuk odası olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Yine burada asma tavanda sadece avize için yer görebiliyoruz. İki odanın dediğimiz gibi iki odanın paylaşabileceği buradan da çok büyük bir balkon alanımız mevcut arkadaşlar. Yerden terasımız da aynı ebatlarda. Burada da yine bir balkon alanımız var. Alüminyum kesim korkuluklarımız bir de cam korkuluklarla burada detaylandırılmış. Deniz mesafesi burada bir kilometre, fiyatımız yedi milyon arkadaşlar. Didim Akbük'te görüp görebileceğiniz en geniş şu anda triplex villayı tanıtıyoruz sizlere. Kalite olarak da bunun üstüne yok diyebilirim arkadaşlar. Şurada da bir balkon alanımız var. Dilersen orayı da göster sana zahmet. Gelelim şimdi en üst katımıza. Bu katımızda da bir tane oda, yine bir tane de genel kullanım W C banyomuz mevcut. Tabi banyolarımız dediğim gibi elden geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine çok geniş bir banyo alanımız orada mevcut. Burada da bir odamız var arkadaşlar. Çatı odası olmasına rağmen yine yükseklik olarak gayet ideal bir yüksekliğimiz burada mevcut. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Hemen burada da batı tarafına bakan, deniz tarafına bakan, buradan bir de deniz manzaramız da kısmi de olsa mevcut arkadaşlar. Bir odadayız. Gayet geniş, kullanışlı gardırop alanı olarak şurayı düşünebilirsiniz. Burayı da düşünebilirsiniz. Gelelim şimdi teras katımıza.
Şu anda dediğim gibi arkadaşlar en uygun, en geniş triplex villayı tanıtıyoruz sizlere. Hem koridor alanından hem de odadan çıkabileceğiniz burada kapılarımız mevcut. Teras alanına çıkabileceğimiz burada kapılarımız mevcut. Gayet geniş, kullanışlı bir teras alanımız var. İleriki zamanlarda dilerseniz bu alanı üstünü pergoleyle kapatıp yine burayı da güzel bir pergole alanı, teras alanına çevirebilirsiniz. Fiyatımız yedi milyon arkadaşlar. Burada bir tane de yine depo niyetine, kiler niyetine kullanabileceğiniz bir depo alanımız mevcut. Dilersen şurayı da göster sana zahmet. Kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, Didim Akbük'te denize sadece bir kilometre uzaklıkta, site içerisinde, havuzlu site içerisinde üç artı bir kocaman balkonları olan, terası olan çok güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Fiyatımız şu anda en uygunu diyebilirim. Burası bu arada bu villamızın yaşı yaklaşık on üç on dört senelik diyebilirim arkadaşlar. Fiyatımız yedi milyon. Daha fazla fırsatlar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.